O dönemde silahlı mücadele yapan kırk yedide Abdülkadir El-Hüseyni, Hacı El-Hüseyin'in yeğeni, bir direnişin başında o var. Mücadele ediyor. Ben diyor silahımı bırakmam. Büyük bir yüzde sekseni silahını bırakıyor. Silahını bıraktıktan sonra İngilizler, Yahudilerle, Siyonist terör örgütleriyle birlikte Haganah, Irgun ve Stern terör örgütleriyle birlikte Filistin köylerini basıyorlar. iki yüz üç yüze yakın köyü yerle bir ediyorlar. Dir Yasir köyünden başlayarak iki yüz üç yüze yakın köyü yerle bir ediyorlar.
Hmm.
Filistinleri katlediyorlar. Abdülkadir El-Hüseyni o mücadelesinden sonra silah bırakmadı. Sadece bir avuç grubuyla birlikte mücadelesini sürdürdü. Fakat Filistinlerin kahir ekseriyeti silahından bıraktı. beş ayda ne değişti? Silahlarını Filistinliler bırakınca Mısır ve Ürdün koruyacaktı güya Filistinleri.
Garantör ülke onlar mıydı?
Garantör ülkeler onlardı. Siyonist terör örgütleri Haganah, Irgun, Stern İngilizlerle birlikte Filistinlerin bütün topraklarına daldılar. dört beş ay içinde Filistin topraklarının yüzde altmış yedisi Siyonist terör örgütleri tarafından ele geçirildi. iki yüze yakın Filistin köyü yerle bir edildi. Toplamda bir iki yıl içinde tahribi yok edilen Filistin'in köy sayısı sekiz yüz. İsrail Devleti kurulduktan sonra bu terör örgütünün Haganah, Irgun, Stern terör örgütlerinin liderleri İsrail Devlet Başkanı oldular. Ve bugüne kadar hala terör sistemini bu sefer devlet olarak devam ettiriyorlar.
Terör devleti boşuna değil yani.
Kesinlikle.